Parmak uzunlukları ile ilgili aslında çok fazla haber duymuşsunuzdur. Elinizi, avucunuzu şöyle bir bakın, avucunuzu şöyle bir baktığınızda bir işaret parmağınız var, yani ikinci parmağınız var. Bir de dördüncü parmak, yani yüzük parmağınız var. Şimdi bunlarla ilgili daha önceki çalışmalar ne diyordu? Bunlar hormonal etkilerden kaynaklı. Yani anne karnında maruz kalınan seks hormonları, yani testosteron ve östrojenden etkilendiği düşünülüyor bu parmak uzunluklarının. Yüzük parmağının işaret parmağından nispeten daha uzun olduğu, genellikle daha yüksek doğum öncesi testosteron ve düşük östrojene işaret ediyor. Yani erkekler için bu daha çok bu araştırma anlamlı bulunmuş, kadınlarla ilgili değil. Yani yüzük parmağı erkeklerin uzunsa biraz daha testosteronunuz fazla demektir. Sağlıkla ilişkileri de var bu parmak uzunlukların. Yine yapılan bilimsel çalışmalar yüzük parmağı işaret parmağından daha uzun olan erkeklerde kalp hastalığı riskinin artması, kadınlarda ise riskin azalmasıyla ilişkilendiriliyor. Psikolojik davranışlarla ilişkilendirilmiş, yüzük parmağı uzun olan erkeklerde saldırganlık ve risk alma davranışının daha fazla olabileceği öne sürülüyor. Şimdi yeni araştırmada ne diyor? Psikopatlıkla ilgili bir araştırma yapılmış. Yine bu hafta yayınlandı. Şimdi karanlık üçlü kişilik tipi var. Önce karanlık üçlü kişilik tipini ben size açıklayayım. Bu üç tipte neler bulunuyor? Karanlık üçlü kişilik tipinde bir Makyavelizm var. Makyavelizm biliyorsunuz, Machiavelli Rönesans'ta Machiavelli'den alınan bu özellik yani Makyavelizm ne demek? Manipülasyon, aldatma ve insan doğasına alaycı bir bakış açısı. Makyavelizmi bu olarak nitelendiriyoruz. Diğer taraftan narsizm var. Narsizmle ilgili bu hafta değil ama gelecek hafta çok güzel bir video hazırladık. Bir psikiyatrist hocamızla, Nesrin Dilbaz'la <clears throat> yarım saatte narsizmin nasıl olduğunu anlattık ve narsizmle ilgili Türk dizilerinde en narsist kişileri de şu andaki dizilerde en narsist kişileri de seçmiş olduk. Yani prototip örnek kafanızda otursun diye. Bu karanlık üçlü kişiliklerden birisi Makyavelizm dedik, ikincisi narsizm dedik, üçüncüsü de psikopatlık. Yani psikopatlık ne demek? Empati eksikliği, sığ duygular yani duygusuzluklar, dürtüsellik, antisosyal davranış, kişilik özellikleriyle karakterize. Şimdi bu araştırmada ne bulundu? Ona şöyle bir bakalım. Bu testlerden yüzük parmağı işaret parmağından daha uzun olan erkeklerde antisosyal özellikler ve karanlık üçlü kişilik testleri daha yüksek puan aldılar. Yani yüzük parmağınız daha fazla uzunsa bu kişilerde Psikopat olma <laughs> özelliğiniz biraz daha fazla. Bakın, yani eşinize bakabilirsiniz, arkadaşlarınıza, annenize, babanıza bakabilirsiniz. Bu yüzük parmağı işaret parmağından uzun. Yani bu parmak uzunluğu ne dedik biraz önce? Anne karnında testosteronla daha fazla maruz kalıyor. Östrojen daha az bunlarda böyle bir durum var. Ne kadar psikopatoloji belirtileri varsa o kadar daha uzun olduğu yüzük parmağının bu araştırmada gözlenmiş. Onu da şurada da ifade etmiştik. Evet, şu araştırma ve bu. Amfetamin kullanım bozukluğu, yani bir takım bağımlılıklarla ilgili antisosyal kişilik bozukluğunun, yani bunların hepsinin bir arada bulunduğu, tabii ki her yüzük parmağı uzun olanlarda bu geçerli değil ama böyle bir durumunda en azından bir ön veri olduğunu söyleyelim. Benim yüzük parmağım uzun, işaret parmağım uzun, onu söylemeyeyim.